Herkese merhaba arkadaşlar. Kodlama Günlüğüm kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bir önceki videoda frontend'den bahsetmiştik. Bugünkü konumuz ise backend. Backend terimi bir bilgisayar sistemini veya yazılım uygulamasını oluşturan bileşenlerden birini ifade etmektedir. Bir yazılım uygulamasının genellikle iki ana bölümden oluştuğu düşünülmektedir. Birisi frontend yani ön yüz, diğeri ise backend yani arka yüz. İkisi arasındaki farka bakacak olursak frontend, kullanıcının doğrudan etkileşimde bulunduğu kısımdır. Bir web uygulamasında tarayıcıda görünen arayüzü içerir. HTML, CSS ve JavaScript gibi teknolojiler genellikle frontend geliştirilmesinde kullanılır. Backend kısmına bakacak olursak, kullanıcının doğrudan göremediği, genellikle sunucu tarafında çalışan ve uygulamanın çeşitli işlevlerini yöneten kısımdır. Kullanıcı taleplerini işler, veri tabanına erişir, iş mantığı uygular ve genel sistem yönetimini sağlar. Backend'deki bileşenlere bakacak olursak, 1. Sunucu. Kullanıcının taleplerini alır ve işler. 2. Veri tabanı. Veri depolama ve yönetimi için kullanılır. 3. İş mantığı. Uygulamanın temel işlevselliğini sağlayan kod ve algoritmaları içermektedir. Bir internet alışveriş sitesini ele alacak olursak, frontend, kullanıcının ürünlerinin gördüğü ve sipariş verdiği web sayfasını içerir. Backend kısmı ise siparişleri işleyen, kullanıcı hesaplarını yöneten, stok durumunu takip eden, ödeme işlemlerini gerçekleştiren ve diğer iş mantığını içeren bir sunucu uygulamasını ifade eder. Kısaca farkı bu şekilde. Bu iki bileşenle birlikte çalışarak bir bütün oluşturur ve kullanıcılara uygulama üzerinden etkileşimde bulunma imkanı sağlar. Yani backend bir web sitesi veya uygulamanın kullanıcı etkileşimi olmayan, sunucu tarafında çalışan, veri işleme, mantıksal işlemler ve veri tabanı işlemlerini gerçekleştirdiği kısım. Özetle kullanıcıya görünmeyen ama sistemin çalışmasını sağlayan kısımdır. Kısaca bu şekilde. Kullanıcıya görünmeyen ama sistemin çalışmasını sağlayan kısım backend. Backend'in önemine bakacak olursak, backend bir yazılım uygulamasının temel yapı taşlarından biri. Uygulamanın düzgün çalışmasını, güvenliğini ve etkinliğini sağlamak için kritik bir rol oynuyor. Backend'in önemini anlamak için bazı temel noktalarımız var. İlk olarak veri işleme ve depolama. Backend, uygulamanın verilerini yönetiyor ve depoluyor. Kullanıcıların oluşturduğu bilgiler, ödeme verileri, kullanıcı hesap bilgileri gibi veriler backend tarafında işleniyor ve saklanıyor. İkinci olarak iş mantığı uygulama.
Backend, uygulamanın iş mantığını yönetir. Örneğin, bir e-ticaret uygulamasında sipariş işleme, ödeme yönetimi, envanter takip gibi işlevselliği içermektedir. Üçüncü olarak güvenlik. Kritik işlemler ve veri tabanlı bilgiler backend tarafında işlendiği için güvenlik bu katmanda özellikle önemli. Veri tabanı erişimi, kimlik doğrulama, yetkilendirme gibi güvenlik önlemleri burada uygulanıyor. Dördüncü olarak performans ve ölçeklenebilirlik. Backend, uygulamanın performansını arttırmak ve artan kullanıcı taleplerine cevap verebilmek için ölçeklenebilir bir yapı oluşturmalıdır. Bu, veri tabanı optimizasyonu, sunucu yönetimi ve diğer performans faktörlerini de içermektedir. Beşinci olarak çoklu platform desteği. Backend, farklı platformlardan gelen taleplere yanıt verebilmelidir. Bu, uygulamanın çoklu platformda kullanılabilirliğini sağlamaktadır. Altıncı olarak entegrasyonlar. Backend, farklı sistemlerle entegrasyonlarını yönetir. Örneğin, ödeme işlemleri, harita servisleri, sosyal medya entegrasyonları gibi dış kaynaklara erişimi içermektedir. Yedinci ve sonuncu olarak hata ve günlük yönetimi. Uygulama hatalarını izlemek, hata raporlarını oluşturmak ve geliştiricilere geri bildirim sağlamak gibi hata yönetimi de backend tarafından gerçekleştirilmektedir. Backend'in etkili bir şekilde yönetilmemesi veya güçlü bir altyapıya sahip olmaması, uygulamanın güvenilirliğini, performansını olumsuz olarak etkiler. Bu nedenle bir uygulama geliştirirken backend kısmının doğru şekilde planlanması, tasarlanması ve yönetilmesi oldukça önemlidir. Backend'in öneminde bazı temel noktalarımız vardı. 1. Veri işleme ve depolama. 2. İş mantığı uygulama. 3. Güvenlik. 4. Performans ve ölçeklenebilirlik. 5. Çoklu performans desteği. 6. Entegrasyonlar. 7. Hata ve günlük yönetim. Backend'in önemi bu şekilde. Şimdi backend teknolojilerine de bakacak olursak ilk olarak veri tabanları. Çok sayıda kayıt ve verinin depolandığı yapılardır. Veri güvenliği ve hızı oldukça önemlidir. 2. Sunucular. İstemcilere hizmet veren, bilgi işlem ve veri depolama için kullanılan cihazlar. Üçüncü ve sonuncu olarak çerçeveler. Uygulama geliştirme sürecini hızlandıran, tekrar kullanılabilir kod parçalarını içeren yapılar. Teknolojileri bu şekilde. 1. Veri tabanları. 2. Sunucular. 3. Çerçeveler.
Şimdi geliştirme sürecine bakacak olursak ilk olarak analiz ve planlama. Proje gereksinimlerini analiz ve geliştirme planının oluşturulması gerekiyor. Daha sonrasında uygulama geliştirme. Backend kodlarının yazılması, veri tabanı entegrasyonu gerekiyor burada. Üçüncü olarak test ve optimizasyon. Yazılımın test edilmesi ve güvenlik, performans optimizasyonlarının yapılması gerekiyor. Kısaca geliştirme süreci bu şekilde. 1. Analiz ve planlama. 2. Uygulama geliştirme. 3. Test ve optimizasyon şeklinde. Şimdi veri tabanı yönetimi kısmına gelecek olursak, ilk olarak veri tabanı oluşturma. Yeni veri tabanlarını oluşturma ve yapılandırma işlemleri, veri tipleri, endeksler ve kısıtlamalar da dahil olmak üzere. 2. Veri yedekleme ve güvenlik, otomatik yedekleme işlemleri ve veri güvenliği uygulamaları, veri bütünlüğü ve geri dönüş planlamaları şeklinde. Üçüncü olarak da performans optimizasyonu, veri tabanı sorgularının optimize edilmesi ve hızlandırılması, yani veri depolama ve erişim stratejileri. Veri tabanı yönetimi bu şekilde. İlk olarak veri tabanı oluşturuluyor. Daha sonra veri yedekleme ve güvenlik, en sonunda da performans optimizasyonu şeklinde. Şimdi güvenlik ve performans optimizasyonuna bakacak olursak. 1. Veri şifreleme. Yani kritik verilerin şifrelenmesi hassas bilgilerin korunmasını sağlar. 2. DDoS koruması. Bu da ağ saldırılarına karşı koruma sağlayarak hizmet kesintisini önler. Üçüncü olarak performans iyileştirmeleri. Ön bellekleme ve optimizasyon yoluyla hız ve verimliliği arttırıyor. Sonuncu olarak log takibi, sistem etkinliklerini izleyerek güvenlik ve performans sorunlarını tespit etmektedir. Güvenlik ve performans optimizasyonu kısaca bu şekilde. 1. Veri şifreleme. 2. DDoS koruması. 3. Performans iyileştirmeleri. 4. Log takibi. Şimdi backend testlerine bakacak olursak 1. Birime özel testler, yani işlevsel, entegrasyon ve kabul. İkinci kısma bakacak olursak performans testleri, yük, stres, dayanıklılık. Üçüncü olarak bakacak olursak güvenlik testleri, bu da kötü amaçlı yazılım ve istismar şeklinde. Testler bu şekilde, böyle bir piramidimiz var. Şimdi gelelim backend'in trendlerine. 1. Yapay zeka ve makine öğrenimi entegrasyonu. Yapay zeka ve makine öğrenimi backend sistemlere entegre edilerek veri analizi ve öngörülebilirlik sağlıyor. İkinci olarak serverless backend. Bu da serverless mimarisi altyapı yönetimini azaltarak esnek ve maliyet etkin backend çözümlerini sunuyor. Üçüncü olarak mikroservis mimarisi. Bu da backend sistemlerini modüler ve ölçeklenebilir olmasını sağlayan popüler bir mimari trendidir. Trendlerimiz neymiş? 1. Yapay zeka ve makine öğrenimi entegrasyonu. 2. Serverless Backend 3'te mikroservis mimarisi şeklinde. Kaynak ve önerilen araçları kısmına bakacak olursak, bir backend geliştirici için en önemli kaynaklar profesyonel forumlar ve etkili dokümantasyon kaynaklarıdır. Yazılım geliştirme sürecinde kullandığımız kontrol sistemleri ve veri tabanı yönetimi araçları da oldukça önemli. Ayrıca güncel trendleri takip etmek için de düzenli olarak teknoloji blogları takip etmek tabii ki de faydalıdır. Bunun dışında tabii ki de bir önceki derslerde de konuşmuştuk. Udemy'de de bir sürü bunun hakkında ders bulabilirsiniz. Zaten burada en temelden, yani en girişinden başladık biz backend'i de anlatmaya, frontend'i de anlatmaya. Zamanla daha ileri seviyelere anlatmaya devam edeceğiz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sadece böyle bir temeline bakmış olduk. Temel düzey bir anlatım oldu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.